Gerçekten biz seni bir müjdeci ve uyarıcı olarak gerçekle gönderdik. Bu yüzden sen cehennem halkından sorumlu tutulmayacaksın. Sen onların dinine uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla hoşnut olmayacaklardır. Onlara de ki, asıl doğru yol Allah'ın yoludur. Sana gelen ilimden sonra eğer onların tutkularına uyacak olursan, Allah'tan sana ne bir koruyucu ne de bir yardımcı olur. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler onu gereği gibi okumaktadırlar. Onlar ona inanırlar. Kim de onu inkar ederse işte onlar ziyana uğrayanlardır. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi ve sizi diğer halklara üstün kıldığımı hatırlayın. Siz hiç kimsenin kimseye bir yarar sağlamayacağı, hiç kimseden bir fidye alınmayacağı, kimseye herhangi bir şefaatin yarar sağlamayacağı ve onlara yardım da edilmeyeceği bir günden sakının. Bir zaman Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle sınamıştı. O da bu sınamayı başarıyla tamamlayınca Rabbi ona, ben seni insanlara önder yapacağım demişti. Bunun üzerine o, soyumdan da önder yap deyince Allah, benim sözüm zalimlere ulaşmaz diye karşılık vermişti. Biz Kabe'yi insanlar için bir toplanma ve güven yeri yapmıştık. Öyleyse siz İbrahim'in makamından bir namaz kılma yeri edinin. İbrahim'e ve İsmail'e evimi tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû ve secde edenler için temizleyin diye emretmiştik. İbrahim, ey Rabbim, bu yeri güvenli bir bölge kıl. Halkından Allah'a ve ahiret gününe inananları çeşitli ürünlerle rızıklandır demişti. Bunun üzerine Allah, inkar edeni de bir süre yararlandıracağım. Ancak sonunda onu cehennem azabına sürükleyeceğim. Ne kötü yerdir orası diye karşılık vermişti. İbrahim, İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini yükseltirken şöyle dua etmişlerdi. Ey Rabbimiz! Bunu bizden kabul et. Çünkü sen çok iyi işiten, çok iyi bilensin. Ey Rabbimiz! Bizi kendini sana teslim edenlerden kıl. Soyumuzdan da kendini sana teslim edecek olan bir toplum meydana getir. Bize ibadet edeceğimiz yerleri göster. Tevbemizi kabul et. Çünkü sen tevbeleri çok kabul eden, çok merhametli olansın.
Ey Rabbimiz! Onlara içlerinden kendilerine senin ayetlerini okuyacak, onlara kitabı ve hikmeti öğretecek ve onları arındıracak bir elçi gönder. Çünkü sen çok güçlü, tam hikmet sahibi olansın. İbrahim'in dininden kendini bilmeyenden başka kim yüz çevirir? Hiç kuşku yok ki biz onu dünyada elçi seçtik. Kuşkusuz ki o ahirette de iyiler arasında olacaktır. Rabbi ona kendini bana teslim et dediğinde o da kendimi alemlerin Rabbine teslim ettim demişti. Bunun üzerine İbrahim de Yakup da oğullarına, ey oğullarım, Allah sizin için bu dini seçmiştir. Öyleyse kendinizi Allah'a teslim etmeden sakın ölmeyin demişlerdi. Yoksa Yakup'a ölüm anı gelip çattığında siz orada mıydınız? O zaman o oğullarına benden sonra kime ibadet edeceksiniz diye sorduğunda onlar senin ilahını, ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan tek Allah'a ibadet edeceğiz. Çünkü biz kendimizi ona teslim edenleriz diye karşılık vermişlerdi. İşte onlar gelip geçmiş olan bir topluluktur. Onların kazanmış oldukları kendilerine, sizin kazanmış olduklarınız da size aittir. Siz onların yapmış olduklarından sorumlu tutulmayacaksınız. Yahudi ya da Hristiyan olun ki doğru yola ulaşasınız dediler. De ki, hayır, biz sizlerin dinine değil ama tek Allah'a inanmış Hanif olarak İbrahim'in dinine uyarız. O Allah'a ortak koşanlardan değildi. Siz de deyin ki, biz Allah'a, bize indirilmiş olana, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlara indirilmiş olana, Musa'ya ve İsa'ya verilmiş olana, aralarında hiçbir ayrım yapmadığımızdan dolayı diğer peygamberlere Rableri tarafından verilmiş olana inanıyoruz. Çünkü biz kendimizi Allah'a teslim edenleriz. Eğer onlar da sizin inandığınız gibi inanırlarsa doğru yolu bulmuş olurlar. Ancak yüz çevirecek olurlarsa bilin ki ayrılık içinde olacak olanlar onlardır. Onlara karşı Allah sana yetecektir. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Allah'ın boyası. Boyası Allah'ınkinden daha güzel olan kimdir? Biz ancak O'na ibadet edenleriz deyin.
De ki, Allah hakkında bizimle tartışmaya mı giriyorsunuz? Oysa O bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim yapmış olduklarımız bize, sizin yapmış olduklarınız ise size aittir. Biz O'na gönülden bağlananlarız. Yoksa siz İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunların Yahudi ya da Hristiyan olduklarını mı söylüyorsunuz? De ki, siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Allah tarafından kendisine verilen bir tanıklığı gizleyenden daha zalim kim olabilir? Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. İşte onlar gelip geçmiş olan bir topluluktur. Onların kazanmış oldukları kendilerine, sizin kazanmış olduklarınız ise size aittir. Siz onların yapmış olduklarından sorumlu tutulmayacaksınız. İnsanlar içindeki sığ düşünceli bazı kimseler, onları yöneldikleri kıbleden çeviren nedir diyecekler. De ki, doğu da batı da Allah'ındır. O dilediğini doğru yola ulaştırır. Böylece biz, sizin insanlara tanık olmanız, elçinin de size tanık olması için sizi orta bir toplum kıldık. Biz üzerinde bulunduğun kıbleyi, sırf elçiye uyanları ökçesi üzerinde dönmüş olanlardan ayırt edelim diye kıble yaptık. Bu, Allah'ın doğru yola ulaştırdığı kimselerden başkasına elbette ağır gelecektir. Ama Allah imanınızı boşa çıkaracak değildir. Çünkü Allah insanlara karşı çok şefkatli, çok merhametli olandır. Şüphesiz biz senin yüzünü göğe çevirip durduğunu görmekteyiz. Elbette ki seni hoşnut olacağın bir kıbleye döndüreceğiz. O halde bundan böyle yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Sizler de nerede olursanız olun yüzlerinizi o yöne çevirin. Kendilerine kitap verilmiş olanlar bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Sen kendilerine kitap verilmiş olanlara her türlü kanıtı getirsen de yine senin kıblene uymazlar. Sen de onların kıblesine uyacak değilsin. Aslında onlar birbirlerinin kıblesine de uymazlar. Sana bu bilgiler geldikten sonra eğer onların tutkularına uyacak olursan, o takdirde sen elbette kendine yazık edenlerden olursun.
Kendilerine kitap vermiş olduklarımız, peygamberi kendi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Buna rağmen içlerinden bir grup bildikleri halde yine de gerçeği gizlerler. Gerçek Rabbinden gelendir. Artık kuşkuya düşenlerden olma. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Siz hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Nerede olursanız olun, sonunda Allah sizi mutlaka bir araya getirecektir. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Nereden yola çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Şüphesiz bu, Rabbinden sana gelen bir gerçektir. Allah yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir. Nereden yola çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Siz de nerede olursanız olun, yüzünüzü onun tarafına çevirin ki, insanların içlerinden kendilerine yazık edenler dışında sizlere karşı kullanabilecekleri bir kanıtı bulunmasın. Onlardan korkmayın, benden korkun. O halde size olan nimetimi tamamlamam ve sizlerin de doğru yola ulaşmanız için yüzünüzü onun tarafına çevirin. Nitekim size kendi içinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi arındıran, size kitabı, hikmeti ve bilmediklerinizi öğreten bir elçi gönderdik. Öyleyse beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Ey inananlar! Sabrederek ve namaz kılarak yardım isteyin. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Çünkü onlar diridirler. Ancak siz bunu anlayamazsınız. Hiç şüphesiz biz sizi korkuyla, açlıkla, mal, can ve ürünlerden eksiltmeyle deneyeceğiz. O halde sabredenleri müjdele. Çünkü onlar başlarına bir kötü olay geldiğinde biz Allah'a aitiz ve elbette ki O'na döneceğiz derler. İşte onlar Rablerinin bağışlamasına ve rahmetine ulaşacak olanlardır. Doğru yola ulaşanlar da bunlardır.
Hiç kuşkusuz Safa ile Merve Allah'ın nişanlarındandır. O halde kim hac veya ümre yaparak Beytullah'ı ziyaret edecek olursa onları tavaf etmesinde bir sakınca yoktur. Kim isteyerek bir iyilik yaparsa iyi bilsin ki Allah onun karşılığını veren ve her şeyi çok iyi bilendir. İndirdiğimiz açık delilleri ve doğru yolu insanlara kitapta açıklamamızdan sonra gizleyenlere gelince, onlara hem Allah lanet eder hem de lanet edenler lanet eder. Ancak tevbe edenler, durumlarını düzeltenler ve gerçeği açıklayanlar müstesna. İşte ben onların tevbelerini kabul ederim. Çünkü ben tevbeleri çok kabul eden, çok merhamet edenim. Bununla birlikte inkar etmiş ve inkarcı olarak ölmüş olanlara gelince, işte Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerinedir. Bu yüzden onlar bu lanetin içinde sürekli olarak kalacaklardır. Ne azapları hafifletilecek ne de geciktirileceklerdir. Sizin ilahınız bir Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ve gündüzün birbiri ardınca gelmesinde, insanlara yararlı şeylerle denizde yüzen gemilerde, Allah'ın gökten indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda, orada yaydığı her türlü canlıda, rüzgarları ve yerle gök arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirmesinde, düşünen bir toplum için nice ibretler vardır. İnsanlar içinde Allah'tan başka varlıkları ona eşler tutanlar ve onları Allah'ı sever gibi sevenler vardır. Ancak inananlar Allah'ı en çok sevenlerdir. Kendilerine yazık edenler azabı görecekleri zaman anlayacakları gibi bütün gücün Allah'a ait bulunduğunu ve Allah'ın azabının pek çetin olduğunu keşke anlayabilselerdi. İşte o zaman kendilerine uyulan kimseler azabı görerek kendilerine uyanlardan uzaklaşacak ve aralarındaki bağlar bütünüyle kopacaktır. Bu durum karşısında uymuş olanlar, keşke dünyaya bir kez daha dönmemiz mümkün olsaydı da onların bizi yalnız bırakıp terk ettikleri gibi biz de onları yalnız bırakıp terk etseydik diyeceklerdir. Böylece Allah yaptıkları bütün işlerini onlara acı bir pişmanlık duygusu tattırarak gösterecektir. Onlar ateşten çıkacak değillerdir.
Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz olan şeylerden yiyin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Şüphesiz ki o size ancak kötü ve çirkin işler yapmanızı ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemenizi fısıldar. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde onlar, hayır, biz atalarımızı yapar bulduğumuz şeylere uyarız diyerek karşılık verirler. Ama ya ataları bir şey akıl edememiş ve doğru yolu da bulamamışlarsa? Çağrıya kulak vermeyen inkarcıların durumu, hayvanlara seslenen çobanın durumu gibidir. Hayvanlar ancak onun bağırıp çağırmasını duyarlar ama ne dediğini anlamazlar. Çünkü inkar edenler sağırdırlar, dilsizdirler ve kördürler. İşte bu yüzden anlamazlar. Ey inananlar! Size rızık olarak verdiğimiz şeylerin iyi olanlarından yiyin. Eğer gerçekten Allah'a ibadet ediyorsanız ona şükredin. Allah size yalnız ölmüş hayvanı, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilmiş olan hayvanı yasaklamıştır. Bununla birlikte kim hakkı çiğnememek ve sınırı aşmamak şartıyla bunlardan yemek zorunda kalırsa kendisine bir günah yoktur. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhametli olandır. Allah'ın kitapta indirdiğini gizleyenlere ve onu az bir değer karşılığında satanlara gelince, onlar karınlarına ateşten başka bir şey doldurmamaktadırlar. Kıyamet günü ise Allah onlarla konuşmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Onlar için can yakıcı bir azap vardır. Onlar doğru yol karşılığında sapıklığı ve bağışlanma karşılığında da azabı satın almış olanlardır. Meğer onlar ateşe ne kadar da dayanıklılarmış. Bu böyledir. Çünkü Allah kitabı gerçek olarak indirmiştir. Kitap konusunda anlaşmazlığa düşenler gerçekten de derin bir ayrılık içindedirler. Yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz iyilik sahibi olmak değildir.
Ama asıl iyilik sahibi olanlar, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman edenler, sevmelerine rağmen mallarını yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere verenler ve kölelerin özgürlüklerine kavuşması için harcayanlar, namazı kılanlar, zekatı verenler, söz verdiklerinde sözlerini yerine getirenler, zorda, darda ve savaşta güçlüklere göğüs gerenlerdir. İşte onlar doğru olanlar ve işte onlar Allah'tan korkanlardır. Ey inananlar! Öldürülenler hakkında size kısas farz kılınmıştır. Hüre karşılık hür, köleye karşılık köle ve kadına karşılık kadın kısas yapılır. Ancak öldüren, ölenin velisi olan din kardeşi tarafından bağışlanırsa, bu takdirde ona örfe uymak ve bağışlayana borcunu güzelce ödemek düşer. Bu, Rabbinizden size bir kolaylık ve bir acımadır. O halde kim bundan böyle sınırı aşarsa, onun için can yakıcı bir azap vardır. Ey akıl sahipleri! Kısasta sizin için hayat vardır. Belki sakınırsınız. Sizden mal bırakabilecek durumda olanlara ölüm anı yaklaştığında ana babalarına ve yakın hısımlarına örfe uygun bir biçimde vasiyette bulunmak farz kılınmıştır. Bu, Allah'tan korkanların yerine getirmesi gereken bir haktır. Kim içeriğini öğrendikten sonra vasiyeti değiştirirse, bunun günahı onu değiştirenlere aittir. Çünkü Allah çok iyi işiten, çok iyi görendir. Bununla birlikte kim vasiyet edenin bir hata veya günah işlemesinden korkup da tarafların aralarını düzeltirse, bu takdirde ona bir günah yoktur. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhametli olandır.